Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. dokuzuncu videomuzla analitik kampımıza devam ediyoruz. Hemen hazırsak kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi iki noktası bilinen doğrunun denklemi başlığını görüyorsunuz. İki noktası bilinen doğrunun denklemini aslında siz biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz hocam diyeceksiniz şimdi. Arkadaşlar biz eğim formülünde biz bir formül öğrendik. Eğim eşittir y'ler farkı bölü x'ler farkı diye. Bakın orada biz hiç içler dışlar çarpımı yapmadık değil mi? Gelin yapalım. Yani eğim eşittir y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Önceki videolarımızda bunu öğrenmiştik. Ben bunu şöyle bir içler dışlar çarpımı yapalım. O zaman y iki eksi y bir eşittir m çarpı x iki eksi x bir ortaya çıkacak. Peki bu formülü, yani bu formülü baz alırsak A noktası x sıfır y sıfır olsun. Yani aslında ne demek istiyorum biliyor musunuz? Elinizde bir nokta olsun x sıfır y sıfır şeklinde. Eğiminiz de m olsun. Yukarıdan kopya çekerek şunu yazabilirsiniz aslında. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Hocam y nereden geldi, x nereden geldi? Arkadaşlar y denklem oluşturan y'dir. X de denklem oluşturan x'tir. A noktası x sıfır y sıfırdı. Demek ki siz herhangi bir noktayı alıp yani bu iki noktadan y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır şeklinde denklem yazabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Yani bu denklemi bu şekilde bulduk. Yani bundan sonra aslında bir denklemle iki denklem oluşturabileceksiniz. Hadi yine iyi gününüzdesiniz. Şimdi iki noktası bilinen doğrunun denklemini söyledik. Burada da açıklaması vesaire hepsi yazıyor. Şimdi sorularımıza ne yapalım? Başlayalım. Şimdi A noktası üçe bir, B noktası altıya eksi iki. Önce eğimi bulacağım. Eğim eşittir. Nedir? Eksi iki eksi bir, y'ler farkı bölü x'ler farkından altı eksi üç. Yukarıda neyiniz var? Eksi üçünüz var. Aşağıda neyiniz var? altı eksi üçten üç var. Eğim ne geldi? Eksi bir geldi. Hocam eğimi biliyorum. İstediğin noktaya al. İstersen A'yı al, istersen B'yi al. O zaman hangisini seçelim? Hadi B'yi seçelim. Y eksi eksi iki, y'ler farkı derken y eksi eksi iki eşittir m çarpı eksi bir çarpı x eksi altı. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Çok kargaşa oldu. Eksi x artı altı. Şurada neyiniz var? Y artı ikiniz var. Şimdi cevaplarda sağa da toplayabilir, sola da toplayabilir. Veya işte kafasına göre y eşittir de diyebilir. Şimdi biz şurada cevabı görüyoruz. Demek ki sol tarafa toplamış. Yani ben sol tarafa topladığımda x artı y eksi dört eşittir sıfır. Artı altı eksi altı olarak geçecek. Artı iki var orada. Eksi dört oldu. Bakın yine söylüyorum. Yani ben bu denklemi şu an böyle yazdım ama bizim bulduğumuz çözümde şunu da yapabilirdiniz. Yani y'yi de yalnız bırakabilirdiniz. Y eşittir eksi x artı dört şeklinde cevap da olabilir. Anlaşıldı mı?
İkinci soru. ikiye dört noktası ve üçe altı noktası. Eğim eşittir altı eksi dört bölü üç eksi iki. Yukarıda iki var, aşağıda bir var. Eğim ne geldi? iki geldi. Eğim iki ise denklemi yazalım. Bu sefer A'yı alıyorum. Y eksi dört eşittir eğim çarpı x eksi iki. Sonra diyorum ki içeriye dağıtalım. iki x eksi dört eşittir y eksi dört. Eksi dörtler kardeş değil mi? Yani aynılar. Eşitliğin sağında da solunda da aynı sayı varsa bunlar birbirini ne yapar? Götürür. Y eşittir iki x bir denklemdir. Y eksi iki x eşittir sıfır bir denklemdir. Veya iki x eksi y eşittir sıfır bir denklemdir. Şıklarda hangisini görüyorsanız cevap odur arkadaşlar. Çünkü bu üçü doğru cevaptır. Mesela sol tarafta toplamış iki x eksi y demiş. Geçelim, geçelim, geçelim. Üçüncü sorumuz aynı şekilde önce eğimi yazıyoruz. M eşittir eksi altı eksi dört bölü iki eksi eksi üçten iki artı üç. Yukarıda neyiniz var? Eksi onunuz var. Aşağıda neyiniz var? beşiniz var. Eğim ne geldi? Eksi iki geldi. Eğimi biliyorum. Hangisini alalım? A noktasını alalım. Denklem yazacağım. Y eksi formüle göre y eksi y sıfır dört eşittir m çarpı eksi iki çarpı x eksi eksi ikiden x artı üç. İçeriye dağıtalım. Eksi iki x eksi altı eşittir y eksi dört. Peki arkadaşlar komple karşıya yolluyorum. iki x pozitif geldi. Artı y. Eksi altı artı altı olarak geçti karşıya. Ne geldi? Artı iki eşittir sıfır. Demek ki denklemimiz iki y artı y pardon iki x artı y artı iki eşittir sıfır denklemi diyebiliriz. Geçelim bunda. Orijin. Orijin neydi? sıfıra sıfır noktası. Hocam sıfıra sıfır noktasını vermiş. Bir de A noktası üçe beş vermiş. Önce eğim yazacağım. Tamam, sıfır etkisiz eleman zaten. Şöyle yapalım. M diyecektim. Pardon. M eşittir beş eksi sıfır bölü üç eksi sıfır ne yaptı? beş bölü üç eğim. Peki sıfır alalım yani orijini. Y eksi sıfır eşittir eğim çarpı x eksi sıfır. Sıfırlar çok bir işe yaramayacak. O zaman içler dışlardan üç y eşittir beş x mi? Denklem böyle olabilir. üç y eksi beş x eşittir sıfır olabilir veya beş x eksi üç y eşittir sıfır olabilir. Bunlardan hangisi varsa cevap odur diyebiliriz. Şöyle çizdim. Geçelim. Beşinci sorumuz sonunda bir şekil sorusuna geldik. Şekil için önce A noktasını yazalım. dörde üç birinci bölgede. B noktası eksi, üçüncü bölgede ikisi de eksi olacak. Eksi ikiye eksi üç. A ve B noktalarını biliyorum. M A B'ye bakacağım. Niye? Eğimi bulalım. İki tane nokta var elimizde. Eksi üç, eksi üç bölü eksi iki, eksi dört. Yukarıda eksi altınız var. Aşağıda eksi altınız var. Yani sadeleştiğinde bir geldi. Tanjant kırk beş bir değil miydi? Hadi onu da bu arada söylemiş olalım. Tanjant kırk beş birdir arkadaşlar. Karşı bölü komşu aynı kenar olduğu için. kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Niye? İkizkenar bir dik üçgendir. Eğim bir geldi. Şimdi A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi. Hangisini alalım? A'yı alalım. Y eksi üç eşittir bir çarpı x eksi dört. Peki Zaten bir etkisiz elemandı. O zaman isterseniz y'yi yalnız bırakalım. Y eşittir. Eksi üçü karşıya yolladım. X eksi üçe artı üç gelirse x eksi bir olur. O zaman cevabımız y eşittir x eksi bir diyebiliriz. Geçelim, geçelim. Başka bir şekilde sorumuza. Şimdi başka bir şekilde sorumuzda olay nedir? Önce A noktasını yazmaktır. Eksi iki üçtür. B noktası y ekseni üzerinde olduğu için x'i olmayacak. X'e sıfır yazacağım. Y'ye eksi dört. Önce eğimi bulalım. M A B eşittir. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Eksi dört eksi üç bölü sıfır eksi eksi ikiden sıfır artı iki. Yukarıda eksi yedin var. Aşağıda ikinin var. Eğim bulundu. Çok güzel. Eğimi aldık. Hangi noktayla kullanalım? Şu B noktasıyla kullanalım. Y eksi eksi dörtten y artı dört eşittir. Eksi yedi bölü iki çarpı x eksi sıfır. sıfır benim işime yaramayacak. O zaman şöyle bir şey yapalım içler dışarıdan. iki y artı sekiz eşittir eksi yedi x. Eksi yedi x'i karşıya yolluyorum artı yedi x olarak. Artı yedi x artı iki y artı sekiz eşittir sıfır. Biz şu an neyi bulduk? Bu doğrunun denklemini bulduk diyebiliriz. Fark ettiyseniz hep aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Siz siz olun. Eğer soru çözümlerinizi yaparken benzer soruları şöyle yapmaya çalışın. Daha önceki çözdüğünüz soruda ne yapıyorsanız hemen şöyle bir hızlıca kafadan geçirin. Çünkü bu hem pratikliği sağlar hem de konuyu öğrenmede pekişmenizi sağlar diyelim. Geçelim yedinci sorumuza. A ve B noktalarının orta noktası ile hemen ilk cümleyi hemen tanımlayalım. Elinizde şöyle bir A ve B noktasından geçen bir doğrunuz olsun. Bunun orta noktası C şurada verilmiş. Ben D demek istiyorum. Önce A noktasını ne vermiş? üçe dört. B noktasını yediye eksi iki. Peki arkadaşlar, orta nokta demiştik. Şöyle gösterdim. Ne diyor? Noktalarından orta noktası ile C eksi ikiye üç noktasından geçen. O zaman şöyle bir rastgele bir yerde belirliyorum. Bak şurada da bir C noktası olsun. Eksi ikiye üç. D ve C'den geçen neyi soruyor? Doğrunun denklemini soruyor. Şimdi arkadaşlar A ve B'nin önce orta noktasını bulalım. Orta nokta nasıl bulunuyordu? Adı üstünde aritmetik ortalamadan buluyorduk. X'ler toplamının yarısı, Y'ler toplamının yarısı. yedi ile üçü topladım on. ikiye böldüm beş. dört ile eksi iki topladım iki. ikiye böldüm bir. beşe bir noktası ve C noktamız var. O zaman M C D'ye bakacağız. C ve D'den geçen eğim. bir eksi üç bölü beş eksi eksi ikiden beş artı iki. Yukarıda eksi iki var. Aşağıda yedi var. Evet, değişik bir cevap geldi. Eksi iki bölü yedi eğim. O zaman A noktasını almayacağım. Hangisini alacağım? C noktasını alayım. Denklemimi yazıyorum. Y eksi üç eşittir eğim çarpı x eksi eksi, eksi ikiden x artı iki. İçler dışarıdan yedi y eksi yirmi bir eşittir eksi iki x eksi dört. Peki arkadaşlar hepsini sol tarafta toplayalım. iki x pozitif gitti. yedi y var yanında. Eksi dört artı dört olarak gitti. Fakat burada eksi on yedi olarak gelecek. Eşittir sıfır. Tabii ki eksi on yediyi karşıya alırsak daha güzel bir ifade ortaya çıkar.
En azından negatif olmaz. Şöyle on yediyi karşıya aldım. Demek ki cevabımız iki x artı yedi y eşittir on yedidir diyebiliriz. sekizinci sorumuz. P noktası A ve B noktalarından geçen doğru üzerinde ise. Bak şimdi A ve B belli değil mi? Adam bu sefer bize farklı soruyu sormuş gibi yapıyor ama aslında aynı soru. Yani A noktasını ve B noktasını biliyorum ve denklem yazacağım. Bir nokta bir doğrunun üzerinde ise ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Noktayı denklemde yerine yazıyoruz. Biraz kafiyeli oldu ama. Şimdi önce eğim A B yapalım. Eğim A B eşittir. iki eksi eksi iki, iki eksi eksi iki, y'ler farkı bölü üç eksi eksi bir. X'ler farkı. Yukarıda dört var. Arada pozitif oldu. Aşağıda da dört var. Arada pozitif oldu. Eğim yine tanjant kırk beş geldi. Yani bir. Eğimi biliyorum. Denklemi yazalım. Y eksi iki eşittir eğim çarpı x eksi üç. Peki arkadaşlar birin, et, birin bir etkisi olmadığı için komple biri görmezden gelin. O zaman aslında e, toplamasak da, yani sağa sola toplamasak da işimize yarayabilir. Çünkü niye? Denklemi yazacağız. X gördüğüm yere eksi a, y gördüğüm yere iki a. iki a eksi iki eşittir biri görmeyin. Eksi a eksi üç. Eksi a'yı karşıya aldım. üç a eşittir. Eksi ikiyi karşıya aldım. Artı iki olarak eksi bir. Her iki tarafı neye böldünüz? üçe böldünüz. üçler sadeleşti. A buradan ne geldi? Şöyle ok çıkartırsak. Eksi bir bölü üç geldi. Bizden de zaten neyi istemiş? Başka neyi isteyebilir ki hocam diyorsunuz. A'yı eksi bir bölü üç olarak bulduk. Geçtik. Geçiyoruz bakalım. Dokuzuncu soru yine aynı soru. Benzer, sadece sayıları değişik. Önce eğimi buluyorum. Yani dört eksi eksi birden dört artı bir. Eksi iki eksi üçten yukarıda beşin var. Aşağıda da eksi beşin var. Bu sefer eksi bir geldi. Tanjant yüz otuz beş. Şimdi eksi bir yazdık. Eğimi biliyorum. Denklem yazacağım. Y eksi dört eşittir eksi bir çarpı x eksi iki, eksi ikiden x artı iki. Düzenleyelim. Şurada eksi x eksi ikinin var. Karşıya yolladım. X artı y eksi iki eşittir sıfır. Noktayı denklemde yerine yazalım. X gördüğüm yere a yazıyorum. Y gördüğüm yere iki a eksi bir yazıyorum. Eşittir sıfır. üç a eşittir üç ise eksi üç karşı artı üç olarak gitti. A eşittir buradan birdir diyebiliriz. Geçelim. Köşelerinin koordinatları A B C olan A, B, A, B, C şeklinde ve A B C üçgeninin V A kenarortay doğrusunun denklemi kaçtır? Bak şimdi bu çok güzel bir soru. Burayı iyi dinle. Yaklaş. Hatta etrafında ne yapıyorsan bırak. Telefonu falan da sessiz al. Şimdi arkadaşlar bir A B C üçgeni çizelim. Şimdi A B C üçgenini çizdiğinizde ikiye dört, B noktası eksi bire beş, C noktası üçe bir. V A ne demek? Zaten aslında şunu yazmayabilirdi. V A demek kenarortay demek arkadaşlar. N demek açıortay.
V kenarortay. H da yükseklik, zaten hepimiz biliyoruz. Bunlar önemli. A, altında küçük A, A yazıyorsa A'dan inen kenarortay demek. Şimdi A'dan inen kenarortay. Adı üstünde kenarı iki eş parçaya bölecek. Bölsün bakalım. Şöyle böldü. Şimdi bunun devamında şurası orta nokta oldu değil mi? Hadi D noktası olsun. Orta noktayı nasıl buluyorduk? X'ler toplamının yarısı. üç ile eksi biri topladınız. iki. ikiye böldünüz bir. beş ile biri topladınız altı. ikiye böldünüz üç. Bak D noktası ortaya çıktı. Doğrunun denklemi istiyor. Yani A ve D'den geçen D doğrunun denklemi. O zaman M A D diyorum. Önce eğim lazım bana. dört eksi üç bölü iki eksi birden. Şurası ne geldi? Şu biri bir düzeltelim. Çok hızlı yazdım. iki eksi bir. Yukarıda birim var. Aşağıda da birim var. Eğim tanjant kırk beş. Yani bir geldi. Noktanın herhangi birini alıyorum. A'yı aldım. Y eksi dört eşittir M çarpı yani bir çarpı x eksi iki. Doğru mu? O zaman denklem ortaya çıktı. Sol tarafa alalım hepsini veya sağ tarafa. Sağ tarafa alalım. Bak denklemi gördüm. X eksi iki ne geldi? Eksi y artı dört geldi. Şurayı bir düzenleyelim. X eksi y artı iki eşittir sıfır denklemi ortaya çıktı diyebiliriz. Geçelim. Bakın bu soru önemli. Geçiyoruz ama siz asla geçmeyin bu soruyu. Köşe, köşelerin koordinatları A B C olan üçgenin ve A kenarortayının denklemi. Şimdi A B C yine bir üçgen. Çiziyorum üçgenimizi. Bu sefer şöyle çizelim. A noktası ikiye beş, B noktası eksi bire dört, C noktası üçe eksi iki. Şimdi A B C üçgeninde V A kenarortayının denklemi dediğinde yine ne yapıyorum? A'dan kenarortay çiziyorum. Kenarı iki eş parçaya böldü. Şurası da D olsun. Önce orta noktayı bulacağız. üç ile eksi bir topladım. iki, ikiye böldüm bir. Şöyle. dört ile eksi iki topladım. iki, ikiye böldüm bir. bire bir geldi. Ama örten değil. A B C üçgeninde V A kenarortayının denklemi. Şimdi kırmızı denkleme baktınız. Önce eğim lazım bana. M A D eşittir beş eksi bir bölü iki eksi bir eşittir. beşten bir çıktı dört. ikiden bir çıktı bir. O zaman eğim ne geldi? dört geldi. Şimdi eğimi biliyorum. Hangi noktayı alalım? bire bir alalım. Y eksi bir eşittir M çarpı x eksi bir. O zaman biz burada şunu yapabilir miyiz? İçeriye dağıttığımda y eksi bir eşittir dört x eksi dört. O zaman eksi bir de karşıya götürelim. Y eşittir dört x eksi üç eşittir denklemimizdir artık diyebiliriz. Anlaşıldıysa hemen geçiyoruz. Dik koordinat düzleminde A noktaları A üç t eksi bir, altı t artı iki noktalarının geometrik yerinin neyini soruyor? Denklemini soruyor. Arkadaşlar parametre diye bir şey var. Şuraya yazıyorum. Parametre. Belki de çoğunuz bilmiyordur. Yani ben anlatmak istedim. Yani parametre kelimesi neden Ö S Y M'de sorulmasın?
Çünkü tamamen bir yorum, tamamen bir denklem kurma. Şimdi A noktası normalde bizim ne olması gerekiyor? X, Y şeklinde olacak değil mi? Adam ne vermiş? üç t eksi bire altı t artı iki verilmiş. Şimdi soruyorum size. X'i bak. X'i üç t eksi bire eşitlesem. Tamam. T'yi yalnız bıraksak x artı bir bölü üç t geldi değil mi? Eksi biri karşıya yolladım. Bir de üçe böldüm. Bir de y'yi altı t artı ikiye eşitlesem. Yine t'yi yalnız bırakıyorum. Y eksi iki bölü altı mı geldi? Peki burada gözümüze dikkat, yani böyle bir dikkatimizi çeken olay nedir? T var, T var. Peki biz bunları niye eşitlemiyoruz? Eşitleyelim. O zaman t'leri birbirine eşitleyeceğim. X artı bir bölü üç eşittir y eksi iki bölü altı. İster payda eşitleyin, ister içler dışlar yapın. Ben içler dışlar yapacağım. altı x artı altı eşittir üç y eksi altı mı? Peki bir tarafta toplayalım. Nerede toplayalım? Aslında şöyle, hepsi üçün katı değil mi? O zaman eksi altıyı karşıya yollasam altı x artı on iki eşittir üç y. Hepsi üçe bölünecek mi? Bölünsün üçe. Şurada iki x olacak. Burada üç olacak. Burada da sadece y olacak. Peki cevap ne geldi? iki x artı üç eşittir y denklemi geldi. Bak bizden de zaten bir denklem istemiş. Açıklamayı okuyalım. Bu tip sorularda t'ye farklı iki değer verilerek iki nokta elde edilir. İki noktadan geçen doğrunun denklemi şeklinde çözülür. Ben yine söylüyorum, bunun ismi parametredir. Parametre soruları, parametre sorularını öğrenmenizde fayda var. Son soru da aynı şekilde parametre çözelim. X eşittir k eksi iki. Eksi ikiyi karşıya aldım. X artı iki eşittir k. Birinci denklemi ne yaptık? Bulduk değil mi? Şöyle. İkinci denklemi bulalım. Y'yi neye eşitleyeceğim? iki k artı bire. Y eksi bir bölü iki k gelecek. Eşitledim. X artı ikiyi y eksi bir bölü ikiye eşitledim. İçler dışarı yaptım. iki x artı dört eşittir y eksi bir. Düzenleyelim. Bir tarafa toplayalım. iki x artı dördü karşıya aldım. Y eksi iki x eksi dört eksi bir daha eksi beş eşittir sıfır. Ne geldi buradan da? Y eksi iki x eksi beş eşittir sıfır denklemi geldi diyebiliriz. Anlaşıldıysa bu videoya bir beğeni bırakırsanız ben çok mutlu olurum. Ve hala kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Bir sonraki yani onuncu videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.